Ekibin yeni yavru köpeklerin geldiği geniş bir aile için yeni bir ev inşa etmeye ihtiyacı var. Ama Çinçina e ve süperstar müzisyen olan komşunun akşam konseri için uyuması gerekiyor. Hmm. Pekala Ala ekip. Ya gürültüsüz inşa etmeye çalışmak yerine gürültümüzü engelleyen bir şey inşa edersek? Yastıktan kale mi? Bu doğru. Çile evinin etrafına yastıktan kale yaparsak yavrular gibi o da bir şey duymaz. <laughs> Yastıkları da kaleleri de severim. İşte bu tam benlik bir fikir. Tink, senden yastıkları getirmeni istiyorum. Taşımaya hazırım. Luna, sen ve ben onları kamyonlarımızı yerlerine çekeceğiz. Anlaşıldı. Ve Roxy, onları yerine bağlamanı istiyorum. Hadi parçalayalım. Pekala ekip, hadi başlayalım. Give me- kale. Topidik ve de işlevsel. Bunun işe yarayacağından emin misiniz? Öğrenmenin bir tek yolu var. <laughs> Pekala köpüşçüler biraz gürültü yapalım. Gürültü. <laughs> Bu nasıl da Bayçil? Bayçil? Ve böylece büyük bir sorumlulukla ekip Çinçila'yı rahatsız etmeden büyük bir ev inşa etmeyi başardı. Bu nedenle herkesi önemsemek ve her zaman düşünmek çok önemlidir.